Böyle bug'lı bir şekilde devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok şu noktada. Oyuncular birbirine girmişler çoktan. Supra'nın gözünden izliyoruz şu anda. Yanında farklı oyuncular var bu noktada. Dikkatli olması gerek oyuncuların. Şurada karşı karşıya mı kalmışlar? Biraz birbirlerinden uzaklar. Fight olma olasılığının en yüksek olmuş olduğu bölge şu anda burası. Yine Hır'ın gözünden izleyeceğiz. Karşı taraftan gelen atışlar var. Ekip arkadaşının bu noktada dikkatli olması gerekiyor. TR Svoxy yerde kalan oyuncu. Esas da yerde kaldı direkt olarak. Alt tarafta ayak seslerini duyuyoruz. Diğer noktada atışlar devam ediyor şu anda. Broadway isabet alan oyuncu olmuş. Pencerelere çok dikkatli olması gerekiyor. Pencerelerden gelen atışlar var. Hır'ın spreyleriyle bir oyuncu yerde kaldı ama ekip arkadaşı arka taraftan maskenin atışlarıyla yerde kaldı. Marka çocuk da yerde kaldı. Şimdi direkt olarak oyuna veda edecekler ve hanelerine Smoke ekibi 2 kill kazanmayı başardı. Diğer noktada farklı oyuncular birbirlerine yakın mı? Onlara da bir bakalım. Şurada 3 oyuncu direkt olarak oyuna veda etmiş. Oraya yetişemedik tabi. Her zaman olmuyor. Şu noktada tek kalan bir oyuncu mu var burada, yoksa oyuna veda eden bir oyuncu mu? Bir molotof denemesi geldi evin iç kısmına doğru. Burada oyuncu evet oyuna veda etmiş daha doğrusu. Burada herhangi bir sorun yok. Ekip arkadaşlarını tekrardan oyuna geri döndüren farklı oyuncular var. Hır çok farklı bir noktaya, çok aksi bir noktaya inişini gerçekleştiriyor şu anda. Şöyle bir bakalım, maskenin gözünden izleyeceğiz. Oyuncularla direkt olarak karşı karşıya kalacak. Ekip arkadaşı Lewis'ten mükemmel bir sprey. Broadway tek başına kalmış, bir oyuncuyu baymaya başardı. Arka taraftan da destek gelmişti. Direkt olarak oyuna veda ettiler. Şimdi yollarına devam edebilir birinci takım. Bu noktada iyi bir kill çekmeyi başardılar. Toplamda 5 kill ile yollarına devam ediyorlar. Burada bir baygın gördüm. Suyun içinde yaralı bir şekilde yüzmeye çalışıyor. Bu noktada Karslı da var. Karşı tarafında iki oyuncu var. Dikkatli olması gerekiyor. Karslı'nın Mazoko'yu baymaya başardı. Hanesine bir kill eklemeyi başardı. Şimdi devam edecek ama karşısında yine farklı bir oyuncunun rush'ı var. Direkt karşı karşıya kaldılar. Rush'ını da varmayı başardı ve hanesine Karslı ikinci killini eklemeyi başarıyor ve yoluna devam edecek. Mavi ekibinden Berat direkt olarak suyun içerisinde kaldı. Bu noktada marka çocuk yerde kaldı. Hem hatta ekip arkadaşından iki oyuncu yerde. Diğer noktaya baktığım zaman da Hır <clears throat> Cyrus'un üzerine doğru bir sprey gidebilir mi? 8. takım da bu noktada savaşa dahil olan ekip oldu. Stil GG ekibinden Cyrus Hır'ı görmeyi başarırsa direkt olarak bayacaktır. Oy, isabet aldı. Karşı tarafta baygınlar var. İki oyuncu şu anda baygın. Hanesine Hır kill eklemeye devam ediyor. Şimdi aşağıya doğru atladı. Yoluna devam edecek. <clears throat> Ayvaz buraya gelen spreyler var. İsabet getirmedi. Tam direkt olarak başının üstünden geçti resmen. <clears throat> Roşa'yı kaldırmak için direkt olarak ekip arkadaşının yanına geldi. Diğer noktada halen daha Furkan'ın üzerine doğru giden spreyler mi var? Ekip arkadaşını kaldırmak için pardon çok farklı bir bölgeye geçti. Bu noktaya doğru iniş gerçekleştiren başka oyuncu da gördüm o noktada ama burada kalmayı tercih ediyorum. Çünkü burada savaş olma olasılığı daha yüksek. Hır sol taraftan açılmaya başladı. Açıktan ekipleri görebilir. Çok riskli bir davranış. Hır direkt olarak yoldan karşıya doğru geçişini gerçekleştirdi. Üzerine doğru spreyler gelebilir diye düşündüm ama beklediğim gibi olmadı. Şimdi Cyrus direkt olarak çatıdan bakışını gerçekleştirecek. Hır'ın bu noktada dikkatli olması gerekiyor. Cyrus iyi bir bölgede. Şimdi 4x spreyleri isabet getirdi. Ayvaz Bro direkt olarak yerde kalan oyuncu oldu. Hır'ın atışlarıyla bayağı bir isabet aldı. Şöyle direkt olarak Roşa kendini biraz koruması lazım bu noktada. Elinde bir pompalı var. Aslında bu noktada Hır daha tehlikede diyecektim ama Hır gerçekten hızlı davrandı. Roşa'yı baymayı başardı. Hanesine şimdi kill çekmek için Roşa'nın üzerine doğru spreylerini sürdürecekti. Cyrus da bu atışlardan nasibini aldı. Hır gerçekten çok agresif oynuyor. İsabet oranı gerçekten çok yüksek. <clears throat> Var var Vox'in bir oda daha var. Cyrus'un atışlarıyla Hır isabet alan oyuncu oldu. Tekrardan bir 4x bakışı gerçekleştirecek. Oyunda bug olduğu için şu anda yani oyuncu gözünden izleyemiyorum maalesef. Bu noktada Ayvaz burayı kaldırmak için sanırım Hır o noktaya doğru bir geçme planı mı düzenliyor? Çünkü sislemiş olduğu bölgeyi Roşa'yı kaldırmak için Cyrus direkt olarak ekip arkadaşının yanına gitti. Ekip arkadaşını tutamayacak maalesef. Tutmayı da başaramadı. Zaten karşı karşıya kaldı ama Hır. Hır'ın atışlarıyla Cyrus da oyuna veda eden oyuncu oldu. Hızlı bir şekilde ekip arkadaşını son anda tutmayı başarıyor. Bu noktada yine Karslı'nın gözünden izleyeceğiz. Karslı isabet alıyor. Farklı bölgelerden gelen atışlar var.
Oy, inanamıyorum. Leroy. Leroy çok açıktaydı. Yanından gelen oyuncuyu görmedi ve direkt olarak oyuna veda eden oyuncu oldu bu noktada. Burada bir araç patladı sanırım. Öyle tahmin ediyorum. Oyuncu direkt olarak iki oyuncu yerde kaldı ve oyuna veda ettiler. Bu noktada da direkt ölümler vardı zaten. Ölüm duyurusu gördükçe çıldırıyorum çünkü ekipleri görmeyi bir türlü başaramadık. Bayağı bir ölü var burada. Bir oyuncu orada baygındı zaten. Karslı yoluna devam eden diğer oyuncuydu. Bu durumu değiştirmemiz lazım ya. Ayvaz Bro. Hır yollarına devam eden iki oyuncu. Beyto ve marka çocuğu kaybettiler. Foxy karşı taraftan bu noktaya doğru geliyor. Oy, güzel gördü Hır'ı. Foxy'den mükemmel bir refleks. Harika bir reflekste direkt olarak Hır'ı baymaya başardı. Şimdi Ayvaz Bro ekip arkadaşına doğru hızlı bir şekilde geçişi gerçekleştiriyor. Rahat bir şekilde tutacak diye tahmin ediyorum ama Fox buna izin vermeyebilir. Karşı tarafta baygın olan oyuncular var. Ekip arkadaşlarının onları da tutması lazım. Foxy yerde kalan oyuncu oldu bu noktada. Sağ taraftan gelen atışlar var. Ekip arkadaşlarının destekleri var Foxy'ye. Foxy'yi bitirmemeleri için daha doğrusu. Hacı'dan bir bomba denemesi geldi içeriye doğru. Oy, tekrardan. Hacı'nın atmış olduğu bombayla direkt olarak yerde kaldı. Biraz çevresinden dolanmayı tercih etti. Karşı karşıya kalacaklar Ayvaz Bro'yla. Pencereden gördü. Şimdi isabet getirecekti ama arka tarafta Wright vardı ve Hacı'yı bitirmeyi de o noktada engelledi. Ekip arkadaşını kurtarmayı başardı. Şimdi Foxy'yi tekrardan oyuna geriye döndürecek White. Karslı 10. takımdan Karslı çatışmanın olmuş olduğu bölgeye doğru hızlı bir şekilde ilerliyor. Karşı tarafında tam dörtlü bir takım var. Ya 1 vs 4 gelecek ya da Karslı direkt olarak oyuna veda edecek. Vex'in atışları var. Karslı'nın üzerine doğru isabet getirdi onlar. Birinci seviye yeleğinden %80'i kırılmış durumda şu anda. Foxy'yi görürse Foxy'ye doğru güzel bir Vex'ten güzel bir atış geldi Karslı'ya doğru. Karslı'nın kilini çekmeyi başardılar. Karşı taraftan atış destekleri var. Hacı yerde kalan oyuncu oldu. Efe'nin atışlarıyla. Bug olduğu için arkadaşlar şu anda biraz sıkıntı. Var var, bir oda daha var Eslem. Bu arada hoş geldin kardeşim benim. <clears throat> Leon burada tek başına ilerliyor ama yo hayır pardon ilerlemiyormuş. Öyle gördük. ADN ekibi yollarına devam ediyorlar. Diğer noktada Efe ve ekip arkadaşları halen de bulunmuş olduğu bölgedeler. Bu atışlar neredeydi? Bunu 7. takım yaptı galiba. <clears throat> 10. takımın üzerine doğru bir rush gerçekleştiriyorlar. Bir araç fight'ı mı gerçekleşecek? Direkt olarak evin iç kısmı, evin olduğu bölgeye doğru geldiler şu anda. Bir oyuncuyu daha tekrardan yerde kaldı. Şimdi Efe tek başına kaldı. İdare etmek zorunda ama. Güzel gördü. Güzel gördü Mazoko. Mazoko ile karşı karşıya kalacaklar. Mazoko bu noktada bir kill çekmeyi başarabilecek mi? Bir oyuncuyu baymaya başardı. Çok açıktan geldi. Gerçekten çok açıktan geldi. Levon güvenli alanın dış kısmında kalan oyuncular var bu noktada. Livin zaten biliyorsunuz güvenli alanı çok ama çok şiddetli can götürüyor. Bunun için acele etmeleri lazım. Araç takla mı atıyordu az daha? <clears throat> Geç takla atsa bir oyuncu daha vardı zaten. Oy, karşı taraftan gelen mükemmel atış Foxy'nin. İki kişi yerde kaldı. Foxy'nin atışlarıyla çok oyalandılar gerçekten. Bu noktada Ranger kitini basmaya çalışıyordu. Bir AVM atışı geldi Ezas'tan. Oyuncu yerde kaldı. Bir ekip arkadaşını kaldırmaya başardı. Şimdi tekrardan diğer ekip arkadaşını kaldıracak. Ezas'tan karşı tarafa doğru tekrardan 8x bakışını, pardon 6x bakışını gerçekleştirdi ama atışı isabet getirmedi bu sefer. Güvenli alanın iç kısmına girmeye çalışıyor. Foxy'nin atmış olduğu spreylerle iki oyuncu güvenli alanın dış kısmında oyuna veda edecek. Bu da 2 kill kazanacakları anlamına geliyor. ADN ekibinin atışları var sanırım. Öyle düşündük ama öyle değilmiş galiba. Yanlış duyduk biraz. 9. takım şu anda kaldırma bölgesinde güvenli alanın iç kısmına doğru girmeye çalışıyorlar. Mavi Berat'ın üzerine doğru gelen spreyler var. Ekip arka... Bu ne yapıyor? Çok riskli bir hareketti gerçekten. Abi Cyrus'un spreylerini gördüm. O hile mi? Değildir değil mi? Çok ince sprey attı. Yo yo o uzun zamandır bizim oyuncumuz zaten ya. Onu zaten isabet oranı gerçekten çok yüksek. Cyrox atışını gerçekleştirdi. Hacı yerde kalan oyuncu oldu. Karşı tarafta 9. takımdan 2 oyuncu şu anda yerde. 8. takım onların içeriye doğru girmesini engellemeye çalışıyor. White.
Oy, güvenli alanın dış kısmından içeriye doğru girmeye çalışıyor şu anda Leroy. Kitini basacak ama biraz acele etmesi lazım. Çünkü artık iki kat daha hızlı vuracak. Safe daha çok can götürecek. Ama rahat bir şekilde güvenli alanın iç kısmına girer. Sürpriz bir atış olmadığı süre içerisinde. 8. takımdan Cyrox direkt olarak şu anda yerde yatıyor. Bu arada ekip arkadaşlarından bir oyuncuyu sanırım tutmayı başardılar. Oyuncuların güvenli alanın iç kısmına doğru gitmeleri lazım. Bu noktada fazla oyalanmamaları gerekiyor. Leroy yerde kalan oyuncu olmuş. İnanamıyorum bu noktada. Şu mouse'la da bir anlaşabilsek. Güzel sprey atmak çok kolay. Pro Scrim'deki oyuncuları görsen sen bir de aynen. Neler gördük neler. 1 vs 4'ler. Şu anda uzak noktadan isabet alıyor. Geriye doğru çekilmeye çalışıyor Ezaslan. Bu arada mavi ekibinden Berat Molotov'la bir oyuncuyu baymayı başardı bu noktada. Tekrardan bir bomba denemesi geldi. Biraz daha ileriye atmış olsaydı iki oyuncu direkt olarak yerde kalacaktı. Berat bayağı bir sıkıştırmış şu anda o noktayı. Tekrardan bir molotof denemesi gelecek ama biraz geç kaldı aslında. İp gibi sprey atıyorlar yani, zor değil. Bilerek lazım. Bilmek lazım aynen. Harbiden bilmek lazım. <clears throat> Vex'in atışıyla Joçke yerde kaldı ama açıktaydı. Furkan'ın atışıyla da White yerde kaldı. Şimdi hanesine kilini çekecek. İzin vermeyecek o noktaya gelmesine sanırım. Öyle tahmin ediyorum. Halen daha spreyleri sürüyor. Vex'in aslında üzerine doğru bir bomba gelirse Vex'in durumu gerçekten çok kritik bu durumda. Şimdi bir bomba denemesi geldi Furkan'dan. İsabet getirecek mi bu bomba? Biraz daha ileriye doğru atması gerekiyordu. Tekrardan bir bomba gönderdi sanırım. Açığa çıkarttılar. İsabet aldı. Hem bombanın isabeti ama Furkan daha önce davrandı. Vex direkt olarak headshot atışıyla yerde kaldı. Furkan güzel bir plan yaptı aslında. Direkt olarak oradan çıkarttı onu. Şimdi esasdan direkt olarak güvenli alanın iç kısmına girmeyi başardı. Dikkatli olması gerekiyor. Ekiplerin arka taraftan bir AVM atışı gelebilir. Mavi Berat köşeye sıkışmış durumda.
Onun üzerine doğru da bir bomba gelebilir diyecektim ama Foxy İnce'yi gördü. Aslında güvenli alanın iç kısmına doğru girseydi çok daha iyi olacaktı. Cyrox'un atışlarıyla oyuna veda eden oyuncu oldu. Güvenli alanın dış kısmında kaldı. 8. takım hızlı bir şekilde içeriye doğru girdiler. Zaten güvenli alanda oy yerde kalacak ha. Ben yüksekten düşüp de yerde kalır diye düşündüm ama ses yankı mı yapıyor? Ses yankı yapmaması lazım. Ses yankı yapıyor mu arkadaşlar? Seste yankı mı var? Foxy alan dışı kaldın ve öyle ki direkt olarak alana girseydin, hiç o spreyi atmamış olsaydın büyük bir ihtimal rahat bir şekilde girebilirdin ama bunu yapmadın maalesef. Direkt olarak fark edildin. Furkan şu anda açıktan ilerliyor ama Berat yerde yatmış durumda. Hiç hareket etmiyor. Niye bilmiyorum. Aslında oradan bir sprey gerçekleştirebilirdi yani. Direkt olarak Berat'ın olmuş olduğu bölgeye doğru bakıyor şu anda. Ekip arkadaşı Ezaslan arka tarafta aslında destek olabilir. Oy, Berat bayağı bir isabet aldı. Buradan çıkması gerçekten zor diyecektim. Bir oyuncuyu baymaya başardı ama. Ama Cyrox buna izin vermiyor. Ezaslan da diğer taraftan yani çok aksi bir noktadan girişini gerçekleştirdi. Furkan isabet almıştı. Hızlı davranmış olsaydı bir oyuncuyu baymaya başardı Eslan. Karşı tarafa doğru bir bomba mı gönderecek? Bir bomba göndermesi gerekiyor şu anda. Ağacın arka tarafına doğru geçmeyi başardı ama bombası da yok galiba. Yok, iki tane bombası var. Siyah olsa da bombaların nerede olduğunu biliyorum. Şimdi bomba isabet getirirse iki oyuncu yerde kalabilir. Güzel bir bomba gönderdi. İsabet getirdi o bomba. İsabetliydi ama sonuçsuz bir bombaydı. Eslan'ın üzerine doğru halen daha mermi yağıyor. Tekrardan bir bomba gönderdi. Güzel bir bombaydı. Bir oyuncu yerde kaldı. Eslan'ın atmış olduğu bombayla, pardon, Ezaslan'ın atmış olduğu bombayla şimdi açıktan ilerleyecek. Cyrox görecek onu ama Cyrox buna izin vermeyecek. Birinci olan ekip Cyrox'un atışlarıyla ekibine birinciliği katmayı başardı. Jotke, Cyrox ve Furkan birinci olan ekip oldu. Toplamda 8 kille. İkinci olan ekip Ezaslan, Beck, Rambek ve Berat oluyor. Toplamda 7 killeri var. Üçüncü olan ekip Vex, Foxy, White ve Hacı oldu. Toplamda 11 killeri var. Dördüncü olan ekip Leroy, Mazoka ve Rusher oldu. Toplamda 3 kile sahipler. Bütün ekipleri kutluyorum. Gene bug'lı bir oyun sergiledi.